Hayır.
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 Çünkü 8 saatlik bir ameliyattan sonra annemi iyileştirmiş olarak çıkacağım.
Hayır.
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 Hayır. Hayır. Hayır.
Çünkü sizler için gece gündüz buradayım.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır. Çünkü ben de bir anneyim. Sizi dinlemek, anlamak ve çocuğunuzu iyileştirmek için buradayım.
Doktorumu çok seviyorum.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Çünkü sen hayata daha güzel bak, daha iyi görebil diye buradayım.
Hayır.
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 Çünkü bedeninin ağrısız ve bağımsız olarak hareket edebilmesi için çalışıyorum.
Hayır.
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 Çünkü yıllardır geçmeyen ve nedenini bilmediğin ağrılarını dindiriyorum.
Hayır.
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 Çünkü sabahın 4'ünde senin en büyük mucizene tanıklık etmeye geliyorum.
Hayır.
Hayır.
Çünkü yaşam fonksiyonlarının takibi ve hastalıkların tedavisiyle uğraşıyorum.
Sağlık çalışanlarına şiddete hayır.
Sağlık çalışanına şiddete hayır.
Sağlık çalışanlarına şiddete hayır.
Sağlık çalışanlarına şiddete hayır.
Sağlık çalışanlarına şiddete hayır.
Sağlık çalışanlarına şiddete hayır.
Kadına, çocuğa, sağlık çalışanına ve her türlü şiddete hayır.